Hoş geldiniz. Bugün vizör değişimi yapacağız. LS2 Stream 2 modelini. Şöyle göstereyim, vizörümüz normal şekilde çalışıyor şu anda. Bu şekilde tutmamız gerekiyor. Kask bize bakacak. Burada yaylı sistemleri var kaskın. İki taraftan da. İki taraftan eşit bir şekilde yaylarını çekiyoruz, kastırıyoruz kendimize doğru. İki tarafı da eşit yapmamız lazım. Sonra yukarıya çıkartıyoruz ve bu şekilde. Çok basit, çok kolay. Montaj yaparken de buradaki bu dişlileri buraya iki tarafa da eşit bir şekilde aynı anda basmamız lazım. Bu sefer de işlemin tam tersini yapacağız. Tabii ben şu anda oturtamadım ama siz oturtun. Kendimize doğru çekiyoruz. İki tarafta eşit bir şekilde. Sonra aynı anda da aşağı basmamız lazım. Ben sağ tarafı tutturdum. Hadi oğlum. Oturdu şu anda. Bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Teşekkürler.